Dün önemli bir konu vardı. Kimdi? Esra Ezmeci'nin konuğu Adnan Ataş'tı. Ve Hacı Hasan Kocabey çok önemli bir buluş yaptı arkadaşlar. Bakın bu, bu buluş e, dün Mehmet Sıddık Bilge de işledi biliyorsunuz. E, ve bu buluş gerçekten başka yerde yok. Yani çok değerli bir buluş. Bak Mehmet Sıddık dalga geçti ama ben e, onu kınıyorum bu arada. E, Mehmet Sıddık'ı kınıyorum ben. Niye arkadaşlar? Yani sen bu mübarek buluş hakkında nasıl laf söylersin? Yani Hasan Kocabey ta kalkmış Diyarbakır'a gitmiş ve Diyarbakır'da şöyle bir şey bulmuş. Sen montaj yapmış. Seni kınıyorum Mehmet Sıddık.
Android'lerde yaptığın uygulamayı da biz burada yapsak ya. Android'lerle ilgili yaptığın bir uygulama mı?
Android değil veya Google haritalardan.
Şimdi bana bir konum atsana abi, ne kadar aynı yerdeyiz.
dokuz yüz metre.
Gör.
Dön, dönse.
Şöyle olunca şurası kış olur. Bak bak. Şöyle dönüyor ya bak bak bak.
Hı.
Şuraya gelince şurası yaz oluyor. Bu da kendi etrafında dönüyor şurada. Bak. Uzaklaşıyor bak daha nereye gidiyor. Şurası kış.
Gör.
Bir ben atayım.
Şimdi sen kendi telefonundan benim telefonuma bir konum at.
Hasan abi at. Bak şu an diyor ki üç metreye kadar doğru diyor.
Biraz bekle abi. üç metre bekle, bekle, bekle biraz. Biraz bekle abi. Şimdi gönder abi.
Buyur abi sen gönder bas.
Şimdi gönder.
Şurada bak. Uzaklaşıyor bak daha nereye gidiyor. Şurası kış. Şurası ya o
Sen, sen şunu da döndürmen lazım. Şunu, şunu da döndürmen lazım.
Onu niye öyle döndüreceğim? Ters döner mi?
güneş kendi etrafında dönmez ya. Döner mi?
Tekrardan bekleyip gönderdik. Bak daha yeni geldi.
Hı hı.
Yeni geldi. Be bir dakika uzakta, beş metre uzaklıkta diyor.
Şimdi bir dakika uzaklıkta diyor. Abi.
Ben de Hasan, ben de şunu anlatmaya çalışıyorum kardeş.
Etrafında döner. Tamam.
Şimdi sen at.
Bak şurada kış mı?
Evet.
Tamam kış.
Şurada kış.
Şurası kış. Burası dünya şu o güneş.
Şu güneş mi? He, tamam. Şurada.
Burada da kaç metre? beş metre mesafeden bahsediyor. Doğru mu?
Evet, evet aramızda şu an beş metre diyor.
Yani şimdi yan yanayken anlık itibariyle birbirimize konum attığımızda da o evin dışında gözüküyor.
Evet.
Ben de evin içerisinde başka bir odada gözüküyorum.
Bura böyle oldu ya. Bu da aynı, aynı zamanda kendi etrafında dönüyor.
Tamam.
Evet.
Yuva, yuvarlak olduğu için öyle oluyor. Bir tarafta yaz, bir tarafta kış olduğu için.
O zaman Amerika'ya hiç şey olmuyor, akşam olmuyor o zaman.
Dönüyor ya lan dünya.
Devamlı aynı şey.
Güneş, güneş tarafını görüyor ya.
Dönüyor ya.
Devamlı aynı şey.
Şimdi arkadaşlar bu çok önemli bilimsel bir çalışma. Yani e, bakın Sıddık güzel montajlamış. Yıllar önce bu videoyu bilirseniz işte Güneş'le Amerika'ya güneş geliyor mu gelmiyor mu? Bir de çocuklar kendi arasında tartışıyorlar. O tartışmaya benzer bir tartışma Hasan Kocabey'in de tartışması. Yani şuradaki mevzuyla bu mevzu arasında çok büyük bir fark yok arkadaşlar. Yani bu mevzuyla o mevzu arasında çok fark yok. Sıddık da bunu çok güzel bir şekilde e, dile getirmiş ve kendi e, montajıyla aslında videoları montajlayıp koymuş. Bence de çok harika bir çalışma oldu. Neden derseniz bakın bilimsel bir çalışmaydı baz çalışması, baz çakışması. Şimdi gidersiniz e, kendi bak ne demişti şey e, Adnan Ataş da orada söyledi.
Gidin kendiniz araştırın. Bir uzmanı getirin, uzman bunun üzerine çalışsın ve siz de bir rapor hazırlayın. Bakın karşılığında ne var ne yok, onları bir kendiniz tartın dedi. Ama gerçekten bir e, olay varsa, gerçekten bir hak yenme mevzusu varsa buyursun gitsin. Ama gelmiş adamlar abi daraltılmış baz çakışmasının bilimsel bir çalışma, yani bazdan alınan ince ince e, bunun üzerine çalışılan, e, ulaşılan bilgileri, raporu e, konum atmayla test ettiler. Bakın daha geçtiğimiz gün, geçen gün böyle kendi aramızda böyle geyik yaparken arkadaşlara, şimdi benim evim e, nasıl bir yerde biliyor musunuz? İki tane sokağın e, arasında. E, ve iki sokağın arasında olduğu için ben kendi odamdan konum attığımda arka sokaktan e, konum gösteriyor ve dolayısıyla insanlar genelde arka sokağa geliyor. Ama ben ön odadan attığımda diğer caddeye konum gösteriyor. İnsanlar doğru yerden, yani kapının olduğu yerden geliyor. Yani bu kadar basit bir şeyi orada gitmişler konumu tamam. Yani şimdi sen orada konum belirleyebiliyorsun. Oradan seçiyorsun konumu ve o seçi, seçtiğin konuma göre de bir yer belirleyebiliyorsun. Bunu yani bilmeyecek kadar cahil değiller, biliyorlar ama e, yapmak istemiyorlar. Hani işlerine gelmiyor derler ya. Bu da birazcık o tarz bir şeye benziyor. Yani işlerine gelmediği için e, bu olayı çarpıtmak için aslında böyle bir konuya geldiler. Şimdi